Merhaba saygıdeğer arkadaşlar. Ben Özgür Demir. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım hayatta her şey dilediğiniz ve istediğiniz gibi gidiyordur. Bugün sizlerle birlikte Piranha şarjlı vidalama setini inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim ben size ürünün kutusunu. Bugün yirmi altı Kasım iki bin yirmi Perşembe. Bu ürünü A yüz bir mağazasından altmış beş T L'ye alabilirsiniz. Bundan birkaç ay önce de elli T L'ydi fiyatı. Bir ara bunun böyle set halindeki şekilde sattılar. Onu da yüz T L gibi fiyata sattılar ama şu anda fiyatı altmış beş T L'ye A yüz bir'den alabilirsiniz. A yüz bir'den aldığımız diğer ürünlerde Piranha bir tane webcam'imiz var. Daha önceden de ben bir tane Mikado almıştım. Burada da işte gördüğünüz gibi telefonlar falan var. Bir nostalji köşe, köşesi yaptım. Öncelikle şöyle bir kutu yapısını inceleyelim. Yani e, kutu açılımına odaklanalım. Piranha gördüğünüz gibi üç nokta altı lityum iyon batarya U S B'den şarj ediliyor. Burada da kaç tane var? Bir tane. İçini açtığımız zaman bakarız zaten. Ee, U S B şarj iki yüz elli devir demiş. iki nokta Newton metre tork var. Kaymaz sap varmış. Vidalama yapıyorsunuz. Şurada bazı özellikleri yazıyor. Şöyle bir net gördüğünüz gibi. Yani altmış beş liraya alabileceğiniz uygun bir ürün. Bütün her yerini size göstereyim şöyle. Şu şekilde. Yani umarım e, siz de memnun kalırsınız. Çünkü yani uygun fiyatlı arkadaşlar. Şöyle de bir açı, açılımını yapalım. Şöyle bir şöyle açtık kutumuzu. Tamamdır. Şurayı da şöyle. Tamam. Hı. Tamam. Şurada gördüğünüz gibi şöyle kartal var. Şöyle göstereyim. Kartal başlı bıçağımız. Bunu ben iki bin beş yılında almıştım. Halen de kullanıyorum. Sapasağlam. Biraz şuraları köreldi ama gene de iyi bıçaktır. Şöyle bırakayım. Burada bir sürü şeyler var arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyordur. Bunları zaten bir önceki videoda anlatmıştık ama incelemesini de teker teker zaten yapmıştık, göstermiştik. Şimdi ürünü bir açalım. Şöyle şuradan bir kutusunu güzelce açalım arkadaşlar. Böyle şeylere yani dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yani bu ürünü aldınız diyelim. Şurayı da açmamız gerekiyormuş. Şurayı da şöyle bir heh, şurayı da şöyle koparttım mı tamamdır. Bu öyle ürünlerin kutusunu alın. Bir köşede saklayın ya bir balkonda saklayın. Tutun da hani evinizin bir köşesinde yer kaplamasın ama bir balkon olur veya böyle bir temiz bir şekilde bir poşete koyarsınız. Olmadı böyle R C'ye falan koyarsınız. Çünkü ileride üründen sıkıldınız diyelim. Temiz kullandınız. Satacaksınız geri. İşte koyarsınız Letgo'ya, sahibinden nokta com'a. Orada uygun bir fiyata verirsiniz. Şöyle bir göstereyim size.
Güzel poşetiyle. Şu garanti belgesi sanırım. Evet, Piranha garanti belgesi ve kullanma kılavuzu var. Bunu detaylı bir şekilde okuyacağız. Hatta şöyle bir yapayım. Ondan sonra hızlı bir şekilde size de göstereyim. Şura biraz bükülmüş herhalde. Şöyle bir gösterelim. Şurada sanırım ışığı iyi alabiliyoruz. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Yabancı dilde yazıyor. Türkçe var. Tamamen temizlik bakımını gösteriyor işte bu şekilde. Garanti belgesi. Bunu şöyle bir şuraya koyalım. Sonra ürünü bir çıkartalım. Hadi bakalım. Hı. İçinden ne var? Onları da göstereceğim. Şarj aleti falan var. Onları göstereyim. İlk önce bir matkabımızı bir inceleyelim. Güzel. Şöyle baktığınız zaman. Oo. Dur bir saniye. Şu ışığı şu şekilde. Kaymaz sapı gerçekten şu şöyle. Benim eller maşallah biraz büyük. Ondan sonra ama gene de şöyle şu şekilde yaparsın. Şöyle bastırarak ucu da şu şekilde. Işığı da var. Güzel ışığı da var. Yani altmış beş liraya daha ne olsun arkadaşlar. Yani şöyle sapasağlam bir ürün alıyorsunuz. Şurada Piranha yazısını görüyorsunuz. Sanırım şurada da şarj aleti noktası burası. Buradan şarj ediyorsunuz. Zaten şurada da detaylı bilgileri yer alıyor. Ona da şöyle bir odaklarsa kamera. Heh. Gördüğünüz gibi P S D iki bin iki yüz on beş modeli sanırım bu. Burada bütün bilgileri yer alıyor. Ya işinizi fazlasıyla görür arkadaşlar. Böyle bir şey arıyordum ben de zaten. Yani bir türlü A yüz bir'de sürekli ürünler tükeniyordu. Maşallah gittiğiniz zaman böyle sabah onda açılıyor ya mağazalar. Kuyruk oluyor. Önünde bir sürü kişi var. Şimdi içerisine bir bakalım. Ha, takımları var. Şimdi bunlara bakacağız. Kaç tane çıkıyor. Bunları da size bir göstereyim. Hatta şöyle bir dakika. Şarj aleti. Ha, U S B'li çok iyi. Bunu iyi yapmışlar bak. Bunu, bunu güzel yapmışlar. Şarj ediyorsunuz burada kablosuyla birlikte. Küçük bir mini kutusu var. Şöyle kutunun içini göstereyim. Kutunun içi boşaldı. Yani tamamen içindeki ürünleri dışarıya aktardık. Şurada minik bir kutusu var şöyle. Bunu da bunun içine atayım. Şöyle. Şu da şarj. Ee, şuradan takıyorsunuz şeye, matkaba. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Hı, tam oturuyor. Güzel. Oynama oynama yok. Yani böyle bir eskiden Nokia telefonlarda böyle bir sürekli şey yapınca çok fazla orası yalama olurdu, böyle tutturamazdınız veya başka telefonlarda. Bu tam oturuyor, güven hissi veriyor yani. Şurada U S B beş voltluk böyle bir aparat var. Keşke onu da verselerdi. Telefon şeyiyle de olur herhalde bu beş voltluk.
Yani şarj edilebilir ya da böyle küçük aparatlar oluyor. Onunla da böyle şarj edebilirsiniz. Bende vardı iki üç tane Allah'tan. Kablosu da uzundur herhalde. Şimdi uçlarını bir şöyle bir tekrardan inceden yakın plan alayım. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Şöyle bir inceleyin. Şöyle tepesini, işte sağını, solunu, önünü. Bakın şöyle içi mıknatıslı herhalde bu. Şöyle şarj ediliyor. Şuradan da göstermiş olayım size. Tamamdır. Şimdi şurada sormak istediğiniz sorular olursa e, videonun altına sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu başka şeylerde de test edeceğim. Kaç tane uç çıktı? Şöyle ben size göstereyim. Şunu şuraya koyayım. Şimdi şöyle uçları göstereyim ben size. Kaç tane uç var? Bakın büyük, hep böyle bir önemli. Hani biraz nasıl diyeyim, böyle işte orman işleri olur. İşte böyle evinizdeki önemli şeyler olur. Vidalama olur. Küçük vida. Bunların uçları da satılıyor ayrıyetten ama bir ürünün içerisinde bu kadar da uç gelmesi gerçekten güzel. Yani şunu da alalım. Şöyle bir takalım. Hı. Oo, bayağı. Dur bakayım. Yok abi. Dur. Güçlüysek. Dur bakayım. Durdurmaya çalışayım. Yok abi, durmuyor. Bu dönecek <laughs> neredeyse. Yok, güçlü. Hafif bakayım yalpalama var mı? İnceden şöyle bir dur bakayım. Biraz olur o kadar da ya. Yani altmış beş liralık üründe. Zaten böyle işlerinizi halletmek için hemen bir yere böyle şey açmak, vidalamak hızlı bir şekilde şöyle bir yıldız ucu var. Göstereyim şöyle siyah noktada daha iyi çıkar arka planda. Şu bir. Ondan sonra ne varmış? Bir tane şöyle kocaman bir uç var böyle mermi gibi. Yıldız ucu mu artık daha büyük şeyler için herhalde bu. Şu mıknatıslı olması şöyle iyi. Şöyle bir yeri aydınlatabiliyor herhalde. Ondan sonra şu şekilde aydınlatma sağlıyor. Şimdi bunu da çıkaralım. Ha, bu çıkıyor pardon. Dur. Ben bütün ürünün hani iyi tarafıyla kötü tarafıyla her şeyle incelerim. Önemli olan benim için yani her zaman kim olursa olsun bu ürünü alacak insanlar. Çünkü bir firma bu ürünü satıyorsa her zaman iyi bir şey iyi yapmalı. Önemli olan müşteri memnuniyeti benim gözümde. Çünkü ben ne olursa olsun yani herkesin bütçesi var. altmış beş lira para vermişim. Ya bunu çıkarırken şöyle de çıkabiliyor arkadaşlar. Biraz uçlarını hafif böyle bir hafif şeyli böyle. Ha, bu da özel alyans uç herhalde şey bak.
Yani fena değil. Şunu da bak, buranın böyle çıkma. Şura birazcık daha güçlü yapsalardı. İşte mıknatısın etkisi burada çok güçlü. Düşmesin diye. Burada bir tekrardan bir alyans uç daha var. Onu da şöyle kamera odaklarsa size göstereceğim. Görüyorsunuz şöyle. Tornavidanın şeyi. Onu da takayım. Bu da böyle bir yer için. Aslında bir yeri açmak lazım. Şimdi diyeceksiniz ki video izleyenler, ya kardeşim tamam görüyoruz, anlıyoruz. Bir yerde dene, güç denemesi yap ya. Güç denemesi yapayım da şöyle bir şey arkadaşlar. Yani bir yani sıkıyorum gerçekten şey yapıyor, böyle durdurmuyor yani. Şu anki bir de bunun şarjı var mı yok mu? Şuradan da şarj noktası var. Ee, şu noktadan. Oradan da şarj ediyorsunuz. Neyse şu uçlarını da göstereyim ben size hızlı bir şekilde. Şu şöyle bir yıldız ucu var. Böyle şu şekilde göstereyim. Bayağı ağırlıklı olarak yıldız uç kullanmışlar. Büyük, küçük, minik her çeşit var. Yani bununla her işinizi görürsünüz. Ha, şunu çıkaralım mesela. Şunu takalım. Mesela yakın bir yerde şu var. Şöyle. Bir yere açacaksınız. Bir klavyeyi falan açacaksınız veya başka bir yere. Gerçekten işinizi görür. Keşke daha çok getirse A yüz bir, böyle hani bir tane getiriyor, iki tane getiriyor, her mağazaya özel bir stok yapıyor. Bunlar takmama gerek yok zaten. altmış beş lira arkadaşlar, tekrardan hatırlatayım. altmış beş lira fiyatı var. Şuradaki bu kameranın da doksan dokuz lira, yüz lira fiyatı var. Onları da belirteyim. Kutu, kutu açılımını yaptık. Piranha e, şarjlı tornavidayı, matkabı, artık siz ne derseniz onu incelemiş olduk. Ben hani önemli olan benim için, önemli olan benim için hani samimi bir şekilde, yani güzel bir şekilde burada bir ürünü incelemek. Çayımdan da bir yudum alayım bir saniye. Bir tane de termos aldım arkadaşlar. Onu da göstereceğim eğer vakit bulursam. O termosu da göstereceğim size. Ürünü inceledik. Ben Özgür Demir. Ee, Piranha şarjlı tornavidayı inceledik. Arkadaşlar emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Sizden ricam abone olmak. Yani abone olmak ücretli değil. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Abone olursanız ne oluyor? Yani abone, videonun hemen altındaki e, kırmızı noktaya, abone ol noktasına basıyorsunuz ve bildirim çanını açıyorsunuz. Ben video yüklediğim zaman sizin haberiniz oluyor. Siz videoyu izliyorsunuz ve benim için daha iyi oluyor ve videoyu beğenirseniz de bana en büyük desteği vermiş olursunuz. E, çünkü uzun bir süredir emek harcıyoruz. Yani sizin de e, takdir edersiniz ki zaman harcıyoruz. Bunun da bir hani karşılığında abone olursanız çok ama çok teşekkür ederim. Tekrardan arkadaşlar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Saygılarımı sunarım. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.